bahçeyi kapatalım artık. Eyvallah kapatalım, kapatalım ama. Kapatalım çünkü 25-30 dakikadır bakın. Aziz Yıldırım'ı konuşuyoruz. Eyvallah. Şimdi o zaman Aziz Başkan'a ve avukatı Abdullah Kaya'ya cevaplandırması talebiyle 3-4 tane soru soracağım. Kısa olsun lütfen. Ya önemli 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 Buyurun. yani şey yapma. Şimdi Zaten bak. bütün konuşmalarınız önemli. <laughs> Şunun için önemli. Şu elimde Gördüğünüz, şunun önünde diğer dosyalar da var. Bunlar 1200 sayfa. Yani evet. yaklaşık 20 klasör falan. Evet. 14 Temmuz 2016 tarihli Fethullahçı terör örgütüyle ilgili, Fethullahçı terör örgütüyle ilgili çatı iddianame. Tarih 14 Temmuz 2016. Yani 15 Temmuz darbe girişiminden bir gün önce. Bakın evet. 15 Temmuz darbe girişiminden bir gün önce hazırlanmış, sonuçlandırılmış Fethullahçı terör örgütü ile ilgili çerçeve, çatı iddianame. İkinci bölümde geçiyor. İhbarlar, şikayetler ve tanıklar adı verilen ikinci bölümde. 1200 sayfalık bir döküman bu. Ben bunun tamamını büyük bir titizlikte okudum. Burada bir şey dikkatimi çekti. Aziz Yıldırım'la alakalı. Evet. Bunu ben sormak istiyorum. Ben bunu bütün samimiyetimle soruyorum. Yani böyle hırpalamak, dövmek ya da intikam almak duygusuyla falan değil. Merak ediyorum. Kamuoyunun da bunu merak edeceğini düşünüyorum. Bu soruların mutlaka cevap bulması lazım. Bu sorular cevap bulmalı ki az önce yaptığımız tartışmaya da bizim açıklama getirme imkanımız olur. Yani Aziz Yıldırım 15 Temmuz'a kadar güçlü bir şekilde niye Fethullah Gülen'le mücadele etmedi? Bu soruya da acaba cevap bulur muyuz diye düşünüyorum. Evet. Bakın bu iddianamede 14 Temmuz 2016 tarihli iddianamede bir gizli tanık var. Yağmur adında. Diyor ki 2013 yılı Ocak ayının sonunda Aziz Yıldırım'ın avukatlığını yapan Abdullah Kaya. O yüzden Abdullah Kaya ismini verdim. Abdullah Kaya'nın Babatan Hukuk Bürosuna geldiğini. Babatan Hukuk Bürosu FETULLAHçı terör örgütü yapılanmasının tehdit ve şantajla yargıda iş gördüğü hukuk bürosudur. Yani FETÖ'ye ait bir hukuk bürosudur bu. Evet. Aziz Yıldırım'ın avukatlığını yapan Abdullah Kaya'nın Babatan Hukuk Bürosuna geldiğini, Aziz Yıldırım'ın şike davasından aldığı hapis cezasını temize gönderdiklerini, bununla ilgili Yargıtay'dan bozma kararını almaya çalıştıklarını, bu konuda kendilerine nasıl yardımcı olabileceklerini sorduğunu Evet. Aziz Yıldırım'ın avukatı o yüzden dedim. Sayın Abdullah Kaya bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Eğer bizi izliyorsanız lütfen bağlanın ve bu soruya cevap verin. İddialarınıza cevap Çünkü versin. Çünkü bu benim iddiam ver. değil. Fethullahçı terör örgütü yapılanması ile ilgili evet. çatı iddianamede yer alıyor. Diyor ki Abdullah Kaya Babatan Hukuk Bürosu'na geldi. Temiz aşamasındaki bu şike davasıyla alakalı yardımcı olup olmayacaklarını sordu diyor. Babatan hukuk bürosu sahibi Ali Fuat Babatan'ın bu konuda yardımcı olabileceklerini tüm adli mercilerde olduğu gibi Yargıtay'da da Fethullah Gülen'e bağlı abilerin olduğunu bu işin bakın burada bomba patlıyor. Bu işin 2 milyon dolar gibi bir rakam ile çözülebileceğini, bu rakamın sebebin ise yukarıdan talimat aldığı abilerin isteği olduğunu, paranın bir kısmının himmet, bir kısmının da işi yapacak kişilere hediye olduğunu söylediğini aktarıyor. Ya, yani ha. Babatan Hukuk Bürosu, Fethullahçı Terör Örgütü'nün hukuk bürosu Aziz Yıldırım'ın avukatından 2 milyon dolar para istiyor iddiaya göre. Oo. Bakın bu çatı iddianame de var 14 Temmuz 2016 tarihli. Şimdi peki Abdullah Aziz ne cevap veriyor? Avukatı ne diyor? Abdullah Kaya'nın Abdullah Kaya'nın ben Aziz Bey'le görüşeyim. Size tekrar dönerim diyerek bürodan ayrıldığını, yaklaşık bir hafta sonra aradığını ve Aziz Bey'in bu rakamı çok yüksek bulduğunu, rakam ile ilgili bir değişiklik yapılıp yapılamayacağını sorduğunu. Bak. Evet. FETÖ şimdi buradaki iddiaya göre ben FETÖ iddianamesinden bahsediyorum 14 Temmuz tarihli. FETÖ Aziz Yıldırım'dan 2 milyon dolar para istiyor. Buraya buradaki iddiaya göre. İddianamede kayda düşmüş bu. İddianamede şey bu yani. benim herhangi bir iddiam falan değil. Ben bunu bu lafosuna yani çok takip etmedim. İlk, İlk kez konuşuyorsunuz. Evet. Bu 1200 sayfalık iddianame bu satır arasında. Seni hapisten bulursun. çıkarırım bu parayı verirsen mi diyorlar? Diyorlar ki. Türkçesi. Yani kaldırırız bozarız davayı. Davayı, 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 davayı bozarız. bozarız. 2 milyon Bunun lira. karşısında 2 milyon dolar para istiyorlar. Avukatı ben bir görüşeyim diyor. Bir hafta sonra arıyor. Ve diyor ki buradaki iddiaya göre Aziz Bey bu parayı fazla buldu. Rakamda indirim yapabilirler mi? Kayıtta var mı bu söylediğiniz? Tabii tabii burada. Kendi iddianız mı? Oradaki Hayır, burada burada. Aynı ifade şu. Diyor ki Aziz Bey'in bu rakamı çok bu yüksek çok önemli Şamil Bey. rakam ile ilgili bir değişiklik yapılıp yapılmayacağını sorduğunu. Yani Aziz Bey diyor ki buradaki iddiaya göre Tabii. 2 milyon dolar fazla indirim yapar i̇ndirim mısınız? İndirim yapsınlar öyle çıkıyor. Bu ne demektir aslında? Fetöyle pazarlık demektir. Evet. Yani diğer anlamı budur bunun. Eğer doğru ise. O yüzden diyorum Zihinlerde soru işareti kalmasın. Eğer burada bir gizli tanık FETÖ iddianamesine bu ifadeleri koymuşsa Aziz Yıldırım'ın da e, avukatı Abdullah Kaya'nın da cevap vermesi gerekir. Ha derse Kesinlikle. ki arkadaş ben televizyonda polemiğe de girmem. Benim de zaten polemik diye bir derdim yok. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına Abdullah Kaya Aziz Yıldırım adına ifade de verebilir. Hmm. Yani oraya da anlatabilirler bunu. Arkadaş bakın siz iddianameye bunu koymuştunuz ama işin aslı budur. Veya biz hiç görüşmedik. Neyse yani doğrusu neyse, gerçek neyse Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'na bir dilekçeyle de başvurabilirler ayrıca. Şimdi bakın. Biraz toparlayın Şahin Devam Bey edelim. edelim. İnanın, Diyor ki, zaman zamanınız bakın, daralıyor. Abdullah Kaya'nın Tabi bunlar daha sonra kendi aralarında bir değerlendirme yapıyorlar. Diyor ki yani biz bu rakamda indirim yapmayız indirim yapmayız. Para veriliyor mu? Yok o yok. O yok. Ali Fuat Baba, Babatan'ın e, Fetullah Fethullah Gülen terör örgütünün yargı imamı Ahmet Can'ı arayarak rakamı Aziz Yıldırım'ın kabul etmediğini söylediğini ancak işini biraz zorlaştırır isek daha fazla bir miktar kabul ederek geleceğini söylediğini aktarıyor. Ahmet Can da diyor ki tamam o zaman biz de öyle yaparız. Ali Fuat Babatan'ın aynı gün akşamı falanca yerde görüştüğünü falan diyor ve süreç devam ediyor. Ben burada Başka şeyler var girmeyeyim ona. Sayın Aziz Yıldırım'ın ve avukatı Sayın Abdullah Kayan'ın Fethullahçı terör örgütü çatı iddianamesine yansıyan bir gizli tanığa ait. O gizli tanık da benim yani açıklamaların seyrinden anladığım o hukuk bürosunda çalışan birisi. Yansıyan bu iddialarla ilgili arzu ederlerse bu televizyon kanalından arzu ederlerse Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına da başvurabilirler. Yani benim e, başlangıçta hani eğer e, mutlaka izlesinler, cevap vermek isterlerse buyunsunlar e, evet. demek istediğim mevzu budur. Evet. Kapatıyoruz. E, benim açımdan artık bir saatten Bey. sonra bu mesele kapatılmıştır. Evet. Bundan sonra üzerine gelirlerse sevgili seyirciler, üzerime gelirlerse ben de cevabını cevap veririm. verirsiniz. Şimdi sevgili seyirciler, Şamil Tayyar diyor ki Aziz Yıldırım bugün cezaevine girmesinde e, FETÖ terör örgütünün bir numaralı ne diyor. Onun yüzünden girmiştir diyor. Ama diyor e, Aziz Yıldırım diyor e, Fethullah Gülen'le görüştü diyor. 2014 yılında telefonda diyor cezaevinden çıktıktan sonra diyor. Ve teşekkür etti Fethullah Gülen'e diyor. Neden diyor kendisine neden olduğu birisi yüzünden cezaevine giren insana teşekkür ediyor. Ve neden onlarla uğraşmadı diyor. Niçin uğraşmadı diyor. Bunu soruyor şamil tayyar ama Twitter'dan öyle benim Twitter adresimden öyle şeyler yazıyorsunuz ki siz de deyin ki Fenerbahçeliler size soruyorum. Kardeşim Aziz Yıldırım FETÖ terör örgütüyle uğraşmıştır. Fenerbahçeliler olarak bizler şöyle yaptık böyle yaptık. Hepsinin cevabını vereceğim.